Bunu hatırladınız değil mi? Ne zaman başım sıkışsa gerçekten buna koşuyorum. Yıllardır değişmedi. E, lise zamanımdan beri hatta diyebilirim. Şöyle minik minik, doktor her ne kadar pirinç tanesi <laughs> kadar dese de ben bunu bol bol kullanmayı çok seviyorum. Hala daha o şeyim değişmedi. Nedense böyle az sürdüğümde sanki yetmeyecekmiş gibi geliyor bana kullandığım ürün. Bunu böyle beyaz tenliler fondöten gibi kullanırdı. Bir arkadaşım vardı, o çok severdi. Hatta onun sayesinde ben bu ürünle tanışmıştım. Hala daha Zoraten'in tedavisi bilmem ne gördüğüm halde böyle minik minik bir şeyler çıktığında yine elim Imex'e gidiyor benim. Ben de tabii ki e, beyaz kalıyor ama böyle gün içerisinde vücudum onu emiyor. O beyazlık kalmıyor, gidiyor. Şimdi kullanırken ve hatırlamışken size de bir göstermek istedim. Yani çok büyük bir etkisi yok ama minik olan sivilceleri kurutuyor gerçekten. Eczanelerden zaten reçetesiz bir şekilde de alınıyor. Bu kadar.